Evet hanımlar, şimdi ben sekiz tane fıstığımı yapıp geldim. İki zincirimi de çektim. Boşluğu nasıl kapatacağız? Şu kalan ipimizi çekiyoruz. Bakın çektik, ortada hiç boşluk kalmadı. Ben ortada boşluk olmasını sevmediğim için sihirli halkayla başlıyorum. Bazıları zincirle başlıyor motiflere. Ama böyle başlarsanız çok daha temiz ve düzgün bir görüntü elde edersiniz. Peki nasıl bağlayacağız? İlk fıstığımın başına şöyle başından bir ilmek aldım. Kapatma zinciri yapıyorum. Onu da bunun içerisinden geçirip bir zincir çekiyorum. Ve kestim. Şimdi ip yürütmeyi de göstereceğim size. Nasıl daha temiz, düzgün bir bitiş sağlayabiliriz şu şekilde motiflerin arkasında. Onu da göstereceğim. Şimdi yeni rengimize geçiyoruz. Şimdi şu kalan ipimi ben biraz uzun kestim farkındaysanız. Siz de öyle yapın. Hemen bir sonraki ilmek alacağım yere doğru yatay bir şekilde koydum. İpimi de, bu ipimi de biraz uzun aldım. Bir zincir. Bir, iki. Şimdi ikinci sıradayız. İlk e, trabzan olarak sayıyoruz zincirimizi. Bir tane daha yaptık. Arada iki zincir. Bu kez her boşluğa iki tane fıstık yapacağız. Ve bakın iplerimi tutuyorum. İplerimi arada bırakıyorum. Sıkıştırıyorum bakın. Şöyle göstereyim. Bakın. İlmek aldığım yerin arasında kalacaklar. İçinden yürüteceğim yani. Bir, iki. Yine tığımda üç adet ilmek kaldı. Hepsini bir çekiyorum. Yine iki zincir. Bir sonraki boşluğa geçiyorum. İplerimi de yürütüyorum bakın. İplerinizi mutlaka yürütün. Hem daha sağlam hem daha temiz bir bitiş sağlarsınız. Bir fıstığımı yaptım. Aynı boşluğa ikinci fıstığımı yapıyorum. Aralarda iki zincir çektim. Bakın her boşlukta iki fıstığım var. Arada yine iki zincir. Bir tane daha göstereceğim. Bir, iki, iki zincir çektim. Bakın ipim hala arada.
İki zincir. Şimdi bunlar tamam. Bu küçük kalanları sonra kesebiliriz. Şu sihirli halkadan artan ipimizi de alalım. Boşluktan onu da aradan yürüterek toplamda on altı adet fıstığımız olacak. Sayıya dikkat edelim. Zaten her boşluk içerisine iki tane yapacağız. Bir önceki sırada sekiz fıstığımız vardı. O yüzden on altı fıstığımızın olması gerekiyor. İplerimi her zaman yürütüyorum. Bu sırayı da tamamlayıp geleceğim arkadaşlar. Şöyle yakından göstereyim. Her ilmek içerisine iki tane fıstık, aralarda hep iki zincir yaparak sırayı tamamlayıp geliyorum.